Evet arkadaşlar, çemberde açı konusunun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz sağ üst köşede koymuş olduğum linke tıklayarak önce birinci bölümü izleyip daha sonra bu ikinci bölüme geçiş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün ilk kısmında teğet kiriş açıyı göstereceğiz. Arkadaşlar teğet kiriş açı adından da anlaşılacağı üzere bir teğetten, burada da gördüğünüz üzere bir tane de kirişten oluşan bir açıdır. Ve arkadaşlar burada da bunun köşesi de çember üzerinde olduğundan dolayı çevre açı ile aynı özelliği göstermektedir. Yani burada şurada görmüş olduğu yayın ölçüsü buranın iki katına eşittir. Yani teğet kiriş açının ölçüsü alfa ise görmüş olduğu yayın ölçüsü de 2 alfadır diyoruz. Ve söyleyeceğimiz, bununla ilgili söyleyeceğimiz bir çemberde aynı yayı gören teğet kiriş açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Bakın arkadaşlar, burada teğet kiriş var. Burada teğet kiriş var. İkisi de şurada aynı yayı gördüğünden dolayı burası alfa ise burası da alfadır diyoruz. Aynı yayı gören teğet kiriş açılarının birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Ve bu çevre açının özelliğini gösterdiğinden dolayı teğet kiriş açının ölçüsü aynı yayı gören teğet kiriş açısının ölçüsüyle çevre açının ölçüsü de birbirine eşittir. Hepsi şurada işaretlemiş olduğumuz yayı gördüklerinden dolayı bunların hepsinin ölçüsü birbirine eşittir diyoruz. Ve bununla ilgili örneğimize geçecek olursak arkadaşlar, AB doğru parçası, pardon, AB ışını B noktasında teğet, AD ile BD birbirine eşit. Burası 75 derece olduğuna göre ACB alfa kaçtır diyoruz. Arkadaşlar burada alfayı gördüğünüz üzere bu bir çevre açı. Bunun görmüş olduğu yay şuradaki BD yayıdır. Aynı yayı gören teğet kiriş açı alfa derecedir diyoruz. Daha sonra sevgili arkadaşlar burada bir ikizkenar üçgenimiz var. AD kenarının karşısı alfa olduğuna göre BD kenarının karşısı da alfa olacaktır. Burada arkadaşlar ister buradaki büyük üçgenden gidin ya da tekrar az önceki bölümde söylediğimiz gibi şöyle yapabilirsiniz. Burası dış açıdır. Alfa alfa 2 alfadır. Ve arkadaşlar şuradaki üçgende iç açılar toplamından gidecek olursak 2 alfa artı alfa artı 75 eşittir 180 derecedir. 75'i karşıya atınca eksi geçti ve her iki tarafı arkadaşlar 3'e böldüğümüzde alfa 35 derece bulunmuş oldu. 15. örneğimize geçtiğimizde arkadaşlar teğet kiriş açı 120 derece.
Devam ediyoruz. 40 derece teğet kiriş açı görmüş olduğu yay iki katı 80 derece. Çemberin tamamı 360 derecedir. 120, 80, 200 yapıyor. 360'tan çıkarttığımızda şu yaya 160 kalıyor ve alfa bunu gören çevre açı olduğuna göre arkadaşlar yarısı olacaktır. 80 derece bulunmuş oldu. Ve 16. örneğimize geldik. 16. örneğimize geldiğimizde arkadaşlar AB ışını ve CD ışını B ve D noktalarında çembere teğet. BAC 30 derece, ACD 40 derece, CED x kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle ters açılardan burası da x'tir. Burada dikkat ederseniz bu arada geometri sorularında şekle hiçbir zaman aldanmayın diyoruz. Bunun sebebi de bakın mesela burada BD bir çapmış gibi dursa da bununla alakalı herhangi bir bilgi olmadığı için biz bunu çap olarak almayacağız arkadaşlar. Öyle gözüküyor diye bir şey de söylemeyin. Bu arada burada hemen bakıyoruz. Burası bir dış açıdır. Dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. X artı 30 ve bakın arkadaşlar bu teğet kiriş açının görmüş olduğu yay burasıdır. Arkadaşlar burası da teğet kiriş açıdır ve bakın burası da x artı 30'a eşit olmak zorundadır. Bunun sebebi aynı yayı gören teğet kiriş açılar birbirine eşit olacaktır. Ve şurada çizmiş olduğumuz üçgene baktığınızda arkadaşlar x, x artı 30 artı 40 eşittir 180 derecedir. 40 artı 30 70 karşıya attık 110. Her iki tarafı x'e böldüğümüzde x 55 derece bulunmuş olacaktır. 17. örneğe geldiğimizde arkadaşlar o merkezli bir çeyrek çemberimiz var. AOBC'nin bir dikdörtgen olduğunu bizlere söylemiş. Burada bize sorunun üzerinde vermiş olduğu DA ile OF'nin birbirine eşit olduğu, bunun doğrusal olduğunu ben buraya yazmadım. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir dikdörtgen. Benzer üçgenlerden de gidiliyor, gideriz diyebiliriz. Şunu yapalım arkadaşlar. Bunu buradan çizdim. Şimdi bakın bununla da bu eşit olduğu için buralar 90 derece, eş üçgenlerden gidiyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Burası 25 derece ise burası da 25 derecedir ve burası da 90 derecedir diyebiliriz. Burada düşünecek olduğumuz şey arkadaşlar bu çemberin tamamladığımızı düşünelim. Şimdi bu kırmızıyla çizmiş olduğumuz yay bu çeyrek çemberse demek ki burası 270 derecedir. Burası 270 derece ise şurası çevre açı arkadaşlar 135 derece olacaktır. O halde bakın x artı 90 artı 25 135'tir. 115 karşıya attığımızda x 20 derece bulunacak. Evet.
Burada çemberin temel elemanlarında bahsetmiş olduğumuz bazı özellikleri kullanacağız. Birinci bölümde de bahsettiğim gibi eğer çemberin temel elemanları videomuzu izlemediyseniz burada sağ üst bölüme çemberin temel elemanları videomuzun linkini koyuyorum. Oraya tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Bu linki aynı zamanda videonun sonunda da ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada kullanacak olduğumuz özellik şudur. Bir çemberde aynı uzunluktaki kirişlerin bölmüş olduğu yaylar da birbirine eşittir diyoruz. Burada şunu yapıyorum arkadaşlar. Şurayı tamamladığımı farz ediyorum. Bakın şunu şuradan uzatıyorum. Böyle uzatmamın sebebi de şu. 110 derecelik çevre açının görmüş olduğu yay burasıdır ve burası 220 derecedir. Arkadaşlar burada burası çap olduğuna göre şurası 180 ve üst taraf 180 olacaktır. Burası 220 idi. Buraya kaç kaldı? 40. Aynı özellikle şunu da söyleyeceğiz. Bunun üst tarafı da 180'dir. Burası 40 ise şu kısmı 140 kaldı. O halde bakın burası 70. 70 derece olacaktır. Ve son olarak arkadaşlar söyleyecek olduğumuz şey X'in kolunun burada başladı. Burada bitti. Burası 110 derece. Dolayısıyla bu bunun yarısı 55 derece olacaktır diyoruz. Ve 19. sorumuza geldiğimizde 19. sorumuz görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 2010 LYS sorusu. Burada ne vermiş bize? O merkezimiz verilmiş. Burası 40. Şununla şu kısmın birbirine eşit olduğunu söylemiş. Arkadaşlar 50 derece çevre açıdır. Görmüş olduğu yay 100'dür. Arkadaşlar kirişlerin uzunlukları birbirine eşit olduğu için burası da 100'dür diyoruz. Buradan yapacak olduğumuz şey arkadaşlar, normalde burada dış açı kuralından gidilebilir ama onu daha sonra göreceğiz. Biz ondan yapmayalım. Şimdi şurası x ise bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açıdan burası x artı 40 geldi. Bunu da işaretledikten sonra arkadaşlar bakın x çevre açı şu yay 2x. X artı 40 da çevre açı 2 katı 2x artı 80. Arkadaşlar çemberin tamamı 360 derece olduğu için 2x artı 80 100, 2x ve bir tane daha 100 hepsi 360 olacaktır. 2x, 2x, 4x, 100, 100, 280, 280 karşıya attığımızda 80, her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x 20 derece bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar 20. sorumuzla devam ediyoruz. 20. sorumuzda O merkezli çember verilmiş. CH'ın AB'ye dik olduğu söylenmiş. O merkez dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar merkezden kirişe çizilen dikme kirişi ve bunu buradan uzattığımızda Yayı iki eşit parçaya böler demiştik. Burada arkadaşlar AB yayını bize 120 vermiş. O halde bakın burası 60, burası 60. Arkadaşlar şurası çap olduğuna göre buranın tamamı 180 derecedir. Burada X'in görmüş olduğu yaya dikkat ederseniz kolları takip ediyorsunuz. Burada başladı. Şöyle geliyor 180, 160 daha. 240 derecelik yayı görüyor. Çevre açı olduğu için yarısıdır ve 120 derece olduğunu söylüyoruz. 21. örneğimize geldiğimizde CD ile AB'nin birbirine paralel olduğunu bizlere vermiş. O'nun merkez olduğunu söylemiş. Alfayı soruyor. Yine çemberin temel elemanlarında söylediğimiz özelliğimiz arkadaşlar. Paralel kirişler arasındaki yayların ölçüleri birbirine daima eşittir. Merkez açı olduğu için burası 80. Burası çap olduğu için bunun üst tarafı 180 derece olacaktır. 180 derece 80'i çıkarttım. Bu yayla bu yayın toplamı 100'dür. Bunlar birbirine paralel olduğu için arkadaşlar bu iki yay birbirine eşit olacaktır. 50, 50. Burada alfanın görmüş olduğu yay 50 derece. Alfa da çevre açı olduğuna göre yarısı olacaktır. Ve cevabı 25 bulmuş oluyoruz. Evet, burada bir diğer özelliğimiz arkadaşlar. Diyoruz ki bir çembere dışarıdan çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşittir. Bakın dışarıdaki bir noktadan teğet çizdim. Bu nokta, bu nokta, bu ikisi birbirine eşit olacaktır. Burada arkadaşlar söyleyecek olduğumuz şey, buradaki alfa açısı ile açı tarafındaki yay, yani şu, bu yayın ölçüsü de beta olsun arkadaşlar. Alfa ile beta'nın toplamı 180 derecedir diyeceğiz. Burada söyleyecek olduğumuz bir diğer şey arkadaşlar, burası merkez olsun. Bu özelliği daha önce söyledik. Merkezden teğet noktalarına dik çizdik. Dik çizdik. Arkadaşlar şu dışarıdaki noktayla merkezi birleştirdiğimizde burası da açıortaydır. Burası da açıortaydır. Bunların zaten birbirine eşit olduğunu da az önce söyledik. Ki bunlar da aynı zamanda eşittir. Bunlar da yarıçap olmuş oluyor. Bu da bir diğer özelliğimiz diyebiliriz. 22. soruya geldiğimizde klasik bir soru arkadaşlar. Bakın burası iç teğet çemberi, üçgenin iç teğet çemberi diyebiliriz. Dolayısıyla teğet noktası, teğet noktası, teğet noktası. Az önce söylediğimiz özellikten arkadaşlar burası 56 ise 180 olması gerektiği için bu yay 124 derecedir. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Burası 50 derece ise bu yay 130 derecedir. Çemberin tamamı 360 derece olduğuna göre 124 ile 130'u topluyoruz arkadaşlar. 254. 360'tan 254'ü çıkarttığımızda Şu yaya 106 kalmış oluyor. Alfa 106'yı gören çevre açı olduğuna göre yarısı olacaktır. Buradan da 53 bulmuş oluyoruz. 23. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar 3 alfanın görmüş olduğu yay 6 alfa diyorum. Buradan teğet olduğu için şu yayın ölçüsü burası alfa ise 180 eksi alfa. Çemberin tamamını kaplamış olduk. 180 eksi alfa ile 6 alfanın toplamı çemberin tamamından 360. 5 alfa 180 ve alfa her iki tarafı 5'e böldüğümüzde 36 derece bulunmuş oluyor. 24. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar O'nun merkez olduğunu söylüyoruz. X'in kaç derece olduğuna bakacağız. Arkadaşlar bakın buradan teğet çizilmiş. Dolayısıyla bunlar açıortaydır. Buralara AA diyeyim. Aynı şekilde burası açıortaydır. Bunlara da B, B diyelim. Arkadaşlar şu üçgende üçgenin iç açılar toplamından A artı B'nin 110 derece olduğunu bulduk. Şimdi sevgili arkadaşlar burada burasının tamamı 2A, buranın tamamı 2B ve bunlar üçgenin dış açıları. Çok uzatmadan şöyle yapabiliriz. Buraya da Y diyelim. Bu da dış açı. Çokgenlerin tümünün dış açıları toplamı 360 derecedir. Yani 2A artı 2B artı Y eşittir 360. A artı B'yi 110 bulduk. Dolayısıyla burası 220'dir. Y buradan ne geldi arkadaşlar? 140 geldi. Y 140 olduğuna göre X'i de 40 derece bulmuş oluyoruz. Ve 25. sorumuz bu bölümün son sorusu arkadaşlar. Merkez. Buradan bir teğet çizilmiş. Şu ikisi birbirine eşit. Arkadaşlar merkezden teğet değme noktasına çizdiğimizde buranın 90 olduğunu belirtiyoruz. Bakın bir de gidiyorum. Şunu birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar burada bir üçgen oluştu. Neydi? Yüksekliğin kenar ortay olduğu bir üçgen. Bu nedir? İkizkenar üçgen. Aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Burada da şunu söylüyoruz. C noktasından B'de ve D'de olmak üzere teğetler çizilmişti. Ve bu noktayla merkezi birleştirdiğimizde bu da açıortaydır. Bakın bunların hepsi birbirine eşit geldi. Burada ne demiş arkadaşlar? ACD'nin 78 olduğunu bize söylemiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burası 3 eşit parçaya ayrıldı. 78'i 3'e böldüğümüzde arkadaşlar 26, 26 ve 26. Bakın burası bir dik üçgen. 90, 26, 116, 180'den çıkarttığımızda x'i 64 derece bulmuş oluyoruz. Evet, çemberde açı konusunun ikinci bölümünü de burada bitirdik arkadaşlar. Üçüncü bölümü videonun sonunda çıkan linkten devam edebilirsiniz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere diyorum.